Seni seviyorum, gizlice, el pençe duruyorum, yüzüne bakıyorum, söylemeden tekece. Sen bana bakma, ben senin baktığın yönde olurum. Seni saklayacağım inan, yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Ama kim çıkardı seninle benim arama koydu? şeyi. Sakın bir şey bırakma yarına. Yarın yok ki. Ben seni bulmaktan önce aramak isterim. Seni sevmekten önce anlamak isterim. Seni bir yaşam boyu biriktirmek değil de sana hep ama hep yeniden başlamak isterim. Biliyorum yıldızların en parlağı sensin. Ama sana bir şiirler olmuş sevgilim. Yüzün, gözün söz içinde. Hangi imla kitabına baksam, benden ayrı yazılıyorsun. Bana yaşadığın şehrin kapılarını aç. Başka şehirleri özleyelim orada seninle. Bu evler, bu sokaklar, bu meydanlar ikimize de yetmez. Ya da sen gel. Çünkü gelmen gerek. Çünkü gelmezsen gidecek her şey. <laughs> Ağlasam geçer. Biliyorum. Ama ağlanmıyor. İyi geceler canım derdin. Gecenin iyiliğinden çok canım olma düşüncesi yeşerir dururdu içimde. Sana ben kattım biraz. Öyle sevdim seni. Çünkü sen de bensiz. O kadar güzel değilsin hani beni öyle bir yalana inandır ki ömrümce sürsün doğrulu. <laughs> Silahsının kenarını yine gülüşünden cennet akıyor. <laughs> benim dağ gibi durup dal gibi kırılan kalbim. Bana surat asma hayat. Misafirim sonuçta. Bak kalkar giderim. karanlık ve sessizsin şimdi bütün anmalar bir susmanın içinde şimdi bütün susmalar bir odanın içinde